Arkadaşlar merhaba, bugün güçlenmiş PEKKA destesiyle kupa maçlarına gideceğiz. Yorumlarda oynamamı istemişsiniz. Ben de bir deneyeyim dedim. E, Pekka'nın vuruş mesafesi birazcık arttı. Artık daha uzaktan vuruyor biraz. Büyülü okçunun da ilk vuruş hızı düştü. Yani artık daha seri vuracak. Normalde oynayanlar hayalet ile birlikte oynuyor ama ben haydut'u daha çok sevdiğim için haydut ekledim. Belki ilerleyen zamanlarda evrimli çarpmayı şövalye yerine ekleyebiliriz. Hemen deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk, Potro. Bu kupalarda henüz daha sağlam rakipler gelmeye başlamadı. Gerçi zaten kupam da yok şu anda, liglerdeyiz. Evet, şöyle şövalye ile başlayalım. Bu bu arada çektiğim ikinci video Pekka ile. İlk videoyu beğenmedim. Maçlar çok böyle sakin geçti. Yani ben zaten ne zaman Pekka oynasam böyle üst düzey bir maç çıkartamıyorum nedense. Kendi oynayışımdan mıdır yoksa rakiplerin oynayışı mıdır bilemiyorum. Güzel bir alev topu attık. Evet, mezarlığın kötülüğü halis mi? Yanlış bir yerde attı. Temiz savunduk. Mezarlığa da bir nerf geldi ama ne geldiğini hatırlamıyorum. Çok da fark edecek mi ona bakacağız. Ama sadece bir tane tweet görmüştüm. Mezarlığın nerf'üyle Topçu Kulesi'ni bufflamış gibi mi olmuşlardı? Öyle bir şey yazan biri vardı ama Topçu Kulesi bizi ilgilendirmiyor. Kullanmıyoruz çünkü. Acaba onu da fullleyip kullansak mı? Düşünüyorum, bakalım. Belki bu sezon için bir tane Kraliyet Devi destesi maxlayabilirim. İyi giderse. Şu dev iskeletli bir tane e, vardı. Gözüme kestirdim ama tam emin değilim. Ve maxlaması için çok fazla elit kart lazım. Doğal yollardan sanırım o elit kartlara erişemem. Ben de muhtemelen satın almak zorunda kalacağım. Ama tabii belli değil henüz. Şöyle haydutla onu tutabilirim. Büyülü okçuya şimdilik gerek yok. Ters taraftan ya şöyle tutsam nasıl olur? Tutabilir miyim? Evet, rakip sanırım düşünme yeteneklerinden birazcık uzakta. Sadece ezbere oynuyor. Tamam, bizim büyülü okçu oradan çıkıp da yavru ejderi alırsa fena olmaz ama zehir evet geldi. Ama yine de alacak. Şöyle Pekka ile başlayalım. İkinci bir mezarlık sanırım dönmemiştir. Yani atsa yakalamış olur aslında ama şu an tehlikeli geliyor. Aa, dönmüş. Ama çok kart atmadı. Nasıl döndürmüş anlamadım. Tamam ama güzel temizleyeceğiz. Hatta bayağı güzel savunduk. Şimdi şöyle tersten de bir atak yapalım. Hemen koçbaşını da gönderdim. Büyülü okçu ölmesi yeterli. Tamam, güzel.
Ya gitti yine son vuruşu büyülü okçuya yaptı. Tamam, haydut soldan. Hadi Pekka. Bak biraz daha uzaktan vurduğu belli zaten de ah be, sonuncusunu vursaydı bitiyordu. Ya da şöyle önden bir atak yapalım. Hemen maçı bitirmeye oynayalım. İzin vermedi. Evet, sanırım bunun dönüşünde bize bir atak yapacak. O yavru ejder atışından belli zaten. Aynen. Tamam şöyle. O güzel oldu. Zehri boşuna atmış gibi oldu. Şimdi bu atakta artık maçı bitireceğim yavaştan. Arkasına bir de Pekka atalım. Evrilmiş şövalye tanklayacak orada. Buz büyücüsünü evet hemen alev topuyla indirelim. Artık buradan sonra senin kaçışın yok. Çünkü soldan da atak yapacağım. Evet, zehir durdurmaz onları. İyi oyundu diyebiliriz. Güzel maçtı. Rakibin ezber oynaması dışında çok da sorun olmadı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Eğer sizin bu destede evrimleriniz yoksa e, klasik halinde oynayabilirsiniz. Hayaletli, elektro büyücülü falan. Yine bence iş yapacaktır. Senin kraliçen niye on iki level acaba? Bu arada video destek olmak için like atıp abone olursanız sevinirim. Yorum da yapabilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Oo, o da on iki level. Tamam, şöyle tutalım. Bir de bu desteği oynayan birini görmüştüm. Altın Şövalye ile birlikte oynuyordu. Altın Şövalye bir buff aldı. Ne aldığını hatırlamıyorum ama güçlenmişti. Altın Şövalye ile ilgili bir şeyler de oynayacağız. Sizlerin istediği deste üzerinden gidiyorum. Çok eskiden, yani uzun zamandır bir benden şey istiyordu. Mega Şövalye Beyit destesi. Yakında onu oynayacağım. Kule levellerimiz on beşe gelene kadar kupada devam edeceğim istediğiniz destelere. on beş olunca da artık büyük mücadelede oynarız. Çünkü bütün kartlar max olmadığı için kupada bizi yerler. Boş yere kupamız gitmesin. O büyülü okçu oradan kuleye de vurabilir bak. Bir şey atman lazım. Atmadın. Yetenek bas bari, onu da basmadın. Alev topu atalım. Tamam. Sen orada niye yetenek bastın? Benim haydutum yem oldu da senin yetenek daha saçmaydı. Her neyse, seni çok rahat yakalayabiliriz bence. Topunu da gönderdin şimdi. Ben yavaştan Pekka ile çıkacağım burada. Hiç böyle kart çevirmeyeceğim çünkü rakibin oynayışı birazcık garip geldi bana. Erkenden bitirebilirsek daha iyi olur. Şöyle başlayalım. Şimdi muhtemelen kraliçeyle savunmayı deneyecek. O yüzden ben hemen o Pekka'nın önüne bir tane evrilmiş şövalye atarsam işime gelir. Şöyle tersten bir bunu atalım. Şu an kraliçeyi döndürdü. O yüzden tanklamam lazım. Tamam, çok iyi. Bir de ortadan evrimli okçu.
O paket bizim okçuları almasaydı iyiydi. Şöyle bir çarpma atalım. Tamam, çok güzel. Sağdaki şey soldaki kraliçesi gitti. Sağdan da çok iyi vuruyoruz. Sol tarafı aldık. Sağ tarafı orayı da aldık. Artık üç tacı da alırsak bizim için maç burada biter. Bak buradan savunma ama cidden ayıp. Zaten alacağız ki. Bir şey atmaya gerek var mı? Alev topunu alırlar onlar ya. Tamam, aldılar. Güzel. üç tacımızı attık. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Pong seksen altı Vietnamlı bir oyuncu. Bakalım. Şöyle bol şansımız diledik. Ne oynuyorsun acaba? Şöyle Haydut'la başlayalım. Sen de bir şey atacak mısın? Kıvılcım. Kıvılcım'ı hiç sevmiyorum. Hele böyle ağır bir deste oynarken geliyor ya. Sürekli bir hata yapıyorum da. Ya maçı uzatıyorum boş yere ya da kaybediyorum. Bir önceki videoda da böyle oldu. Denediğim ama yüklemeyecek olduğum. İşte mesela. Çarpma atsak bayağı sıkıntı. Hadi be oradan ya. Gitti büyülü okçuma vurdu. Şimdi burada çarpma atsam mecbur atacağım. İşte. Bak onu da kaçırdık. Tamam, al maçı git ya. Ben kaybetmeyi hak ettim şu anda. Bir şey atsam yine zarara gireceğiz. Mecburen koçbaşıyla tutacağım. Onlar da yeterli olmasaydı komik olurdu ama tamam, yetti. Yani zor bir eşleşme. Kıvılcım tutacak çok da bir kartım yok. Önlü destek yediği takdirde. Tek bir çarpmayla falan durdurabiliyorum ama o da üç beş saniye sürüyor zaten. Bakalım. Çift taraflı baskı yaparsak belki yakalayabilirim. Tabii rakip de düşünmeden oynadığı için kıvılcım elimdeyse yapıştır. Bu şekilde kazanıyorlar zaten. Yoksa işleri zor. Neyse bakalım. Şöyle haydutu, e, göndereceğim. Bir de hemen şövalye çarpma yapalım. Tamam, güzel. Vurma lütfen. Çok iyi oldu bu. Bir de atak yapalım. Belki yakalayabilirim. Çok iksir attı oraya. Tamam. İksiri bence kalmamıştır. Güzel. Ölmezsen güzel olur. Büyülü okçu. Oradan biraz daha vurabilirsin. Harikasın. Tamam, farkı bayağı açtık. Bir tane daha vurduk. Harika oldu. Yavaştan toparladık gibi. Evrimli şövalyem de döndü. Şu an biraz daha rahatladım. Yine kıvılcımı göndereceksin değil mi? Evet, harikasın. Pekka ile başladım artık. Buradan sonrası ne olur ben de bilmiyorum. Şimdi büyülü okçumu korumam lazım. Şöyle göndereceğim. Matematiksel olarak oradan kıvılcıma da vurmasını bekliyorum.
Evet, işe yaradı ama kısa bir süreliğine. Şöyle tutacağım. Tamam, güzel. Büyülü okçu hasar almadı neredeyse. Bak haydut orada yem oldu, tüh. Tamam, bir çarpma. Çarpmayı keşke kuleyi de atsaydık. Fena değil ama hasar almadan savunduk yine de. Büyülü okçu kuleye vuruyormuş, çok iyi. Şimdi soldan gelirsen sağdan gideceğim. Yoksa tamam, sağdan bir atak yapalım. Savunabileceğini tahmin ediyorum da en azından amacım hani sürekli bütün iksirini atağa kullanmasın. Defansif de bir şeyler yapsın. Pekka atardım oraya da defansım daha önemli şu anda. Şöyle bir haydutu ya da direkt Pekka'yı göndereceğim burada. Tamam. Bir de çarpma atalım şuraya. Güzel. Al artık o kıvılcımı. Harikasın. Fazla hasar almadık buradan. Şimdi şöyle tutalım. Bir de hemen okçuları göndereceğim. Yeterli olur herhalde. Tamam, çok iyi. Bir de sağdan atak yapalım. Oklar yeterli olmadı. Hemen bir alev topu. Artık burada bitti herhalde. Hadi oğlum. İkisi de kuleye vuruyor. Evet, kazandık. Çok iyi. Zor bir maçtı ama güzel oynadık. Rakibi de ağlatmayı başardık. Yani tam benlik bir deste değil ama Pekka yine de iyi iş yapıyor. Bence deneyebilirsiniz. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.